Sen yılbaşı günü. Part 1. İyi seyirler.
Oh. Keşke Elizabeth burada olsaydı.
Evet, yılbaşını arıyorsanız buraya gelebilirsiniz.
Sen kimsin ya?
Ben yılbaşının perisiyim. Her bir yılbaşında ortaya çıkar ve sizlere hediyeler getiririm.
Bir dileğim var. Dilekle gerçekleştirir misiniz?
Bilemem ki onu. Ne dileğin var?
Ya. Benim en sevdiğim kuzenim Elizabeth ölmüştü. Onu benim yanıma getir. Kanıt istiyor.
Biliyorsun ölüyü gerçeğe getiremeyiz.
Ya kanıt verebilirim.
Ah, tamam.
Şu onun şapkasıydı.
Elizabeth'in şapkası mı?
Evet.
Ah, tamam.
Gerçekleştirir misiniz?
Ama düştü.
Alın. Alın. Alın.
Tamam. Evet, şimdi bunu ben yılbaşı ağacının...
Ya Elizabeth ikisi çok bu şapkayı takıyor da Elizabeth ve Rapunzel.
Elizabeth, Elizabeth, Elizabeth.
Elizabeth ve Rapunzel'in gelmesini istiyorum.
Evet. Elizabeth. Elizabeth. Bu sana ait bir şapkaymış. Duyduğuma göre bu sana aitti. Ama bilemedim. Neyse.
Tamam, geldiler.
Getirdik mi?
Light. Canlarım, canım kuzenlerim. Seni çok özlemişim.
Biz de seni çok özledik.
Tek ağlamaları sen söylüyorsun. Tamam mı Nil?
Çok özledik seni.
Biz çok özledik. Ben de çok özledim. Gelin. Sana bir hayvanı göstereyim ben.
Evet. Yılbaşı gününün.
Çok tatlı bir hayvan.
Yılbaşı gününün sonuna geldik arkadaşlar.
Senin
İzlediğiniz için teşekkürler.
ya. Aa, yine öldüler.